Gir.
Ay, beni hatırladın değil mi? Geçen gün arabama girmiştin hani ha?
Eller yukarı. Affedersiniz.
Bekle, nereye?
Lavaboya. Hatırladım. Seninle iki kere karşılaştık. Sen o taskınsın. Annenle ise bir kere karşılaştım. Bendeki hafıza bu dünyada kimsede yoktur. Birini bir kere görmem yeterli olur. Onu bir daha asla unutmam. Yaşadığım yere gelmek zorunda kaldığınız belli. Demek oluyor ki bir konuda bana ihtiyacınız var.
Çok zor bir iş değil. Senin için çocuk oyuncağı.
İzin verirsen bir şey söylemek istiyorum.
Ne?
Sen çok güzel bir kadınsın.
Hop hop hop. Ağır ol biraz. Karşındaki annem. Ona saygılı olmak zorundasın. Değil mi anneciğim?
Sen sus sersem. Fotoğrafları göster.
Buraya bana photoshop'lu fotoğraflarımı göstermeye mi geldiniz? Fakat iyi iş çıkarmışsınız. Eğer başka biri olsa mutlaka ben olduğumu düşünürdü.
Zeyn Abdullah, Barkat Royal'in sahibi.
İyi günler efendim. İyi günler efendim.
İyi günler. Lokanta ne tarafta?
Efendim, siz yolu çok iyi biliyorsunuz. Sormanıza gerek yok ki.
Ha, şimdi anladım. Herkes bana hoş geldin demişti. Para da almamışlardı. Beleşe gelmişti.
Hayatın boyunca her şeyi bedavaya getirebilirsin. Senden tek bir şey istiyorum.
Ne yapacağım?
Fazla bir şey değil. Eve gidip Zain Abdullah rolü oynayacaksın. Ve karısına bazı evrakları imzalatman gerek. Hepsi bu.
Pekala. <sighs> Kolay işmiş. Bir başkasının adı, bir başkasının karısı, bir başkasının oteli. Ama imzayı ben almak zorundayım. Bu işten elime ne geçecek?
Ne kadar istiyorsun?
200 bin.
Kabul.
Hemen kabul etti. <laughs> Hayır, vazgeçtim. 200 değil. 1 milyon.
Kabul.
Anne!
Olamaz, bunu da kabul etti. Çok yağlı bir iş olmalı. Düşünüyorum da...
5 milyon.
Anne!
Kabul mü? Bunlar Zeyn'in akraba ve yakınları oluyorlar. Hepsini dikkatle incele ve sonra da ezberle. Daha sonra ne yapılacağını yarın anlatacağım. Ne zaman ve nasıl başlayacağını. Gidelim.
Baksana.
İdeyap ne demek biliyor musunuz?
Neymiş?
İdeyap.
Ne?
I, D, Up.
Aha. Oo.
<clears throat> Ben bazı harfleri söyleyemem.
<laughs> Bu adam çok komik. Yani ne zaman saçmalayacağım belli değil, öyle mi?
Çok doğru.
Ha.
Yani senin kastettiğin ideal mi?
Evet. Benim bir fiyatım var ama başkalarına kendimi asla kullandırtmam ben. O yüzden her zaman önce bana iş veren kişiyi test ederim. Sadakat testi.
Ne dedin? Sadakat testi mi? Anne, adam manyak. Bence sen bu sınavdan kesin kalırsın. Gidelim buradan, boşuna vakit harcamayalım. Hadi anneciğim.
Peki ya siz görevi verdikten sonra beni kazıklarsanız ne olacak? Başım belaya girer. O yüzden önce sanırım benim size güvenmem gerekiyor. Çok basit. Ve sen onu kısa sürede halledersin.
Bu harika bir şey. Anlaşılan şapşal herif senin galiba bir sünger gibi içebildiğini bilmiyor anne. İşte bu harika. Sen roketi bu oyunda kolayca yenersin anneciğim. <laughs>
Alın benden size birer bardak.
Hadi içelim. Hey! Sınav yapan adam. Bitti mi?
Bitti Bay Muhteşem Roket. Bu nasıl bir test? Hı? Oysa bu testin annemi sınaması gerekirdi.
Hedefi vurursan anlaşma tamam. Eğer vuramazsan iptal olur.
Kimi vurmam gerekiyor?
Kafasındaki elmayı.
Anne ne yapıyorsun anneciğim? Anne beni öldürme. Ben sonuçta senin oğlunum.
Ama milyonlar söz konusu.
Ha.
Milyonlar, anladın mı?
Ha.
Eğer senin yüzünden doğru düzgün nişan alamazsa o zaman
Anne.
öleceksin.
Hey. Hey. Anne ne yapıyorsun? İyi nişan al. Anne anne.
Zarina abla, bence sen öyle nisan alma. Nisan böyle alınır.
Hadi ayağa kalksana sen. Kalk dedim.
Anne yaşıyor muyum? Anne yaşıyorum. Yaşıyorum evet yaşıyorum.
Hadi şimdi bir kere daha deneyelim.
Anne ne diyorsun sen?
Hadi kımıldama.
Ay iğrenç.
Sen aşk nedir bilir misin? Ben ondan söz ediyorum.
Anne ne yapıyorsun?
Ben Goa'lıyım. Temiz kalpleri ortaya çıkarır, kötüleri saf dışı ederim. O kadar. Roket sadece tek bir fırsat verir ve siz onu kaybettiniz. Sadakat testi. Sizin pes etmenizdi. Ben hoşlanmadığım kişilerle asla anlaşma yapmam. Roket sadece iyi amaçlara hizmet eder.
Lütfen bana bir şans daha ver. Bir şans daha.
Anne, anne ne yapıyorsun sen?
Hı?
Anne tamam kabul etmedi. Anlaşma yok. Anne, anne bu anlaşmayı istemiyoruz biz gel.
Bir şans daha lütfen.
Ölmemiz gerekmiyor hadi gel anneciğim gel ne olur gidelim.
Bir şans daha patron.
Hadi. Ay gidelim.
Lütfen bir şans daha.
Beni kolayca oyuna getireceklerini
इश्क है।